Anne Çocuk El Ele Eğitimli Geleceğe Çalışması, Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi içerisinde yer alan ve bilinçli ebeveynler yetiştirmeyi amaçlayan etkinliklerden biri. Gölcük Belediyesi, Gölcük Kent Konseyi ve Kocaeli Üniversitesi ortaklığıyla gerçekleştirilen Anne Çocuk El Ele Eğitimli Geleceğe Çalışması ile çocuk bakımı konusunda bilgili ve gelecekte bilinçli nesiller yetiştirilmesi amaçlanıyor. Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi içerisinde bilinçli bir nesil yetiştirmeyi amaçlayan Anne Çocuk El Ele Eğitimli Geleceğe projesinin yürütücülüğünü Kocaeli Üniversitesi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Eğitim Bölümü Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor Elif Çelebi Öncü yapıyor. Doçent Doktor Elif Çelebi Öncü, Anne Çocuk El Ele Eğitimli Geleceğe projesi ile ebeveynleri ve daha da önemlisi annelere çocuk bakımı konusunda eğitim vermeyi amaçladıklarını belirtti.
Ve biz erken dönemde çocukları ne kadar çok eğitirsek, çocuklarla beraber aileleri ne kadar çok bilinçlendirirsek bu anlamda uzun vadede hem Türkiye'nin gelişmesi anlamında hem çocuklarımızın gelişmesi anlamında çok büyük katkılar sağlayacağız.
Gerçekleştirdikleri proje ile hem Gölcük'teki aile sağlığına hem de Kocaeli Üniversitesi öğrencilerinden artı değer sağlayacak çalışmalar yaptıklarını ifade eden Doçent Doktor Elif Çelebi Öncü, proje sonunda hem Gölcük halkı hem de Kocaeli Üniversitesi öğrencileri iyi bir anne baba olma konusunda bilgi ve tecrübe kazanacaklar dedi.
Bu noktada da işte üniversite olarak, eğitim fakültesi olarak Gölcük Belediyesi işbirliğiyle öncelikli olarak da sıfır üç yaşta çocuğu olan ya da hamile olan anne adaylarıyla beraber eğitimlerimizi gerçekleştirerek eğitimli bir geleceğe adım atmak öncelikli hedeflerimiz arasında.